Evet değerli arkadaşlar, bir başka okumayla birlikteyiz. Hemen bakalım okumamıza. Astronomers say, astronotlar söylüyorlar şeklinde bir ifademiz var. Burada hemen şuraya dikkati çekelim. Say'den sonra normalde that ifadesi var. Burada bir noun clause girdisi olmuş. Sorumuz şu, neyi söylüyorlar? They have detected a trace of water. Bir diyor su izini, trace'ini bulduklarını söylüyorlar. Nerede? On Comet 2I Borisov. İşte Comet bu kuyruklu yıldız Borisov'da bir su izi bulduklarını söylüyorlar. Şimdi virgül iki virgülle beraber bir ifade giriyor. Burada tabii ki neyi anlatıyor? Borisov'u anlatıyor. Borisov neymiş? The first known interstellar comet. İlk bilinen yıldızlar arası kuyruklu yıldızmış. If mi oldu mu? If eğer sesi anlamına geliyor. Oldu ise rağmen anlamına geliyor. Onaylanır. Yani bu verilen bilgi ilk su izlerinin bulunduğu bilgisi onaylanır diyor. It will be the first time, ilk kez olacak. Burada çok basit anlamda onaylanırsa gibi bir anlam çıkacak. If burada doğru cevap olacak. Onaylanırsa ilk kez olacak. İlk kezden sonra dikkat. It will be the first time that water from another planet system gibi bir ifade devam ediyor. İlk kez olacak. İki tane bakın isim burada ne yapmış? Yan yana gelmiş. Şuradaki iki isim yan yana gelmiş. Hemen araya that'i ekleyebiliriz. Ne onaylanırsa işte diğer bir gezegensel sistemden suyun bulunduğu, detect yapıldığı nerede? Inside our solar system, bizim güneş sistemimiz içerisinde diğer bir gezegensel sistemden diyor suyun bulunduğu ilk kez olmuş olacak bu. Since Comet Borisov was discovered in late August. Since burada den beri anlamında kullanılmış. Den beri anlamına genelde zaten geldiğinde biliyoruz ki since'in içerisinde ne oluyor? Verb 2 oluyor. Ağustos'un sonlarında kuyruklu yıldız Borisov diyor tespit edildiğinden bu yana astronotlar, den beri anlamında kullanılan since kendi içerisine verb 2 alırken ana cümlesine ne alırdı? Have as verb 3 alırdı. Burada have as verb 3 doğru cevap olacak. Have been racing. Astronotlar ne yapıyorlar? Birbirleriyle yarışmaktalar. Ne açıdan? To observe it. Onu gözlemek için. Nasıl gözleyecekler? Dikkat. In detail. Detail'in in'ini de burada kaçırmayalım. Detaylı bir şekilde. Ne olmadan önce? Before it. It dediği burada işte kuyruklu yıldız Borisov hurtles away. Uzaklaşmadan, uzağa gitmeden, fırlatılmadan, fırlamadan önce. Neyden sonra? Following its closest approach to the sun in early December. Aralığın başlarında güneşe en yakın konumunu izleyen süreçte hurtles away, bir anda böyle uzaklaşmadan önce diyor detaylı bir şekilde gözlemek için birbirinden yaklaşmaktalar. Yani birbirleriyle yarışmaktalar. Yani burada görülen şu: astronotlar fırsatı görecek ve fırsatı kaçırmak istememekteler.
Şimdi we have already, biz diyor halihazırda tespit ettik. Neyi tespit ettik? Gazı tespit ettik. Nasıl? In the form of cyanogen. Siyanojen formunda ne yaptık? Gazı tespit ettik. Yüzeyden gibi bir ifade var. Bakın to eject ifadesi bir aktif ifade, being ejected ifadesi ise bir pasif ifade. Şimdi to eject ifadesi to verb'lerin olabilmesi için bazı şartlarımız var. Bir to verb'ün olabilmesi için öncelikle ne olması gerekiyor? Mek mak için anlamına gelebilir. Önünde the first, the second, the third gibi bir sıra sayı sıfatı olabilir. The best gibi, the most gibi bir süperlatif olabilir. The only, the last gibi teklik bildiren ifadeler olabilir. Someone, anyone gibi işte birileri, birisi, hepsi gibi bir ifade ne yapabilir? Olabilir. Yine önünde pasif bir fiil varlığı olabilir. Yine bir soyut isim varlığı olabilir. Bunların hiçbirisi burada yok. Aynı zamanda bakın anlamsal gidiyorum. Yüzeyinden atılan, yüzeyinden atılan, atılma, eject yapılma ifadesi ne olmuş oluyor? Atılma, eject yapılma ifadesi pasif olmuş oluyor ve bu bağlamda da ben burada neyi seçmem lazım? Being ejected'ı seçmem lazım. Yüzeyinden atılan siyanojen formunda gazı tespit ettiler halihazırda. Tespit ettik biz. Bu gaz ya da bu buluş, bu tespit ettiğimiz şey something common, something which is common var burada. Yaygın bir şeydir. Ne için yaygın bakalım? Bizim kendi güneş sistemimiz için yaygın bir şeydir şeklinde bir ifade var. Common to yaygın kullanılan bir ifadedir. To ile kullanılır. Burada to'yu seçmemiz ne yapıyordu? Gerekiyordu.